Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün markete gelen 10. Coşku kasasını açacağız ve 30 tane tahminimce hemen almaya ve açmaya başlayalım yavaş yavaş. 28, 29 ve 30 tane, evet yanlış bilmiyorum şimdi demek ki. Şimdi birkaç defa geçiş yapalım. Hop hop hop, bismillah. Sarı kriz. Güzel ama bir 30 gün veya 90 çıksan hoşuma gidebilir yani. O kadar para verdik sana. Ayıp ediyorsun yani. Oo temiz. Ama bunu 90 gün beklerdim be. Hadi be, 90 gün ver. Oy, efsanesin sen. Ama biraz fazla ver. Oy, sen şaka yapıyorsun. Sen ciddi misin? Sen şaka yapıyorsun sen. Konuşamıyorum. Abi ciddi misin sen? Oy. Çok güzel. Aha ismim yukarıda çıkıyor. Bir saniye bakmam lazım bir daha. Benim ismim o. Evet, benim ismim. Abi şaka gibi. Oy. Efsanesin be. Böyle birkaç defa gir çık yapalım da. Bir daha fazla ne bileyim esmes versin. Hop. Ah be. Hadi. Hadi bir 90 gün daha. Hadi bir. Ah be. Şimdi bunu uğurlu sonucu açacağız.
Hı, yine girmiyor. Azerbaycan'a mı giriyor bura? Aga be. Giremedik. O zaman birkaç tane globalde açayım ben. Şöyle bir taktik vardı bizim. Onu uygulayayım bir. Çık buradan. Buraya gir. Bu da olmuyor. Buraya girelim. Bir tane buraya girelim. Bir tane buraya girelim. Sonracığıma. Hop. Hadi bir 90 gün. Aga be. Oh temiz. Hadi. Oy işte sen kralsın. Bak kardeşim burada ne istiyorum biliyor musun? Bir tane S90 gen istiyorum senden, başka bir şey istemiyorum ben ya. Allah için ya, başka bir şey istemiyorum senden. S atacağım bana bir kere, olacak bitecek yani. Bismillah. Hadi. Barek Nusantara. Şöyle birkaç defa giriş yapalım. Hop. Bismillah. Son kasa, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıktı? Aga be. Bu videomuz da bu kadar olsun. Baya güzel şeyler çıkartabildik. Tabi birazcık az çıktı ama yani ben isterdim ki ne bileyim bir 90 gün S çıksın falan yani. Neyse, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, esenle kalın. Bay bay.